Kenarında bulunan bir yer, orada biraz serin olabilir. Ona göre mesela hafif mont bir şeyler alabilirsiniz yanınıza. Çok güzel bir bahçe göreceğiz. Çok güzel bir yazlık saray göreceğiz. Çar ailesinin yaşadıklarını görme şansımız olacak. Ondan sonra otelimize geri döneceğiz. Saat 5.30-6 gibi otelde oluruz yarın için. Kalan turlar zaten ertesi gün ben bunları yazacağım gruba sonra. Evet, yine Fiskiyeler kanalından geçiyoruz. İlk gördüğümüz kanallardan biri. Yine de az ileride sağ tarafımızda güzel bir kilise görme şansımız olacak. Mavi kubeli. Şimdi hemen 2 saniye sonra göreceksiniz sağda. Meryem Ana'nın kilisesi. Osmanlı-Rus savaşları ile ilgili olan bir yer burası. Bu toplar var sağda efendim. Bunlar 18. Yüzyılın sonunda Osmanlı-Rus savaşlarının sonucu olarak buraya getirilmiş. Yani Osmanlı izleri yavaş yavaş görmeye başlıyoruz Petersburg'da bayağı var.
Toplar Osmanlılar değil mi?
Evet.
Güzel olmuş ya.
Ben burada ne işim var?
Evet, biraz daha zaman varken nerede durduk biz sizlerle? Deli Petro'dan bahsettim. Şehrin kuruluşundan da bahsetmeye başladım. 42 ada üzerinde kurulan bir yer burası. Bataklık topraklar üzerinde taşlar getirilmiş, bayağı bir insan gönderilmiş buraya, şehri kurmaya. Başkent buraya taşınıyor Petro'nun emriyle demiştim. Sankt Petersburg 3 kere ismi değiştiren bir şehir. Esas tarihi isim Sankt Petersburg, Almanca bir kelime, Aziz Petro'nun şehri anlamına geliyor. Yani Deli Petro'nun şehri değil, Aziz Petro'nun şehri ama 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Almanca bir kelime kimse kullanmak istemiyor artık. Bu yüzden şehrimiz için aynı anlamı taşıyan ama Rus kelimesi bulunuyor. Petrograd, Petro'nun şehri, Grad eski Rusça'da şehir anlamına geliyor. Petrograd olarak duruyor burası. Bundan sonra 1924 yılında Lenin ölüyor. Lenin'in öldükten sonra artık onun ismi verildi şehre ve bu şehir 1991 yılına kadar komünist, yani o komünizm döneminin çökene kadar Lenin'in şehri yani Leningrad olarak duruyor. Ve 91'den itibaren yine şehrimize onun eski gerçek tarihi ismi geri veriliyor. Aziz Petro'nun şehri olarak duruyor Petersburg. Evet, işte trafik başladı. O trafikten bahsediyordum. Metro kullanmak daha kolay derken. Çünkü burada bayağı bir bekleme oluyor. İstanbul'daki kadar yoğun oluyor bazen trafiklerimiz. Özellikle mesai saatleri bitince ya da sabah.